Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek bize. Hep beraber dinleyelim. Şimdi öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Selam bekliyorsunuz benden. Kucak dolusu selamlar, sevgiler. İzleyen bütün arkadaşlarıma. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Telefon numarası olarak da aşağıda bıraktığım bir link var. Tıkladığınızda WhatsApp'tan yazarak iletişime geçebileceksiniz. 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben fincanımı kapatmadan önce izleyecek bütün arkadaşlarım için gönüllerinden geçirdikleri ne varsa gerçekleşsin inşallah diyorum. Tertemiz de bir gözyaşı akıtıyor olduğumuzda müjdelemek isterim. Bakalım neler söyleyecek fincanımız, sizlere rehberlik etmeye çalışacağım. Kesinlikle Temmuz ayında gözyaşımız var, tertemiz çıkmış. Şimdi ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Gördüklerimi aktarmaya başlıyorum. Yine geçmişte kalarak şöyle söylemeyin Buket Hanım, çok lütfen yorulduk diyorsunuz arkadaşlar. Varsa enerjisi, bizi biz yapan şey aslında geçmişten gelen yaşadıklarımızdır. Dolayısıyla ben gördüklerimi az da olsa aktarıyor olacağım. Özetle anlatıyorum. Bir kişiyle karşılıklı bir münakaşa halinde görüyorum sizi. Bir evden kaynaklıymış gibi görünüyor. Evin etrafında duran bir münakaşa hali var. Adınıza güzel gelişmeler olmuş aslında. Ama karşınızdaki, şimdi şöyle bir tepside bir şey sunuyor gibisiniz bakın. İki kişinin birbirlerini öptüğü bir noktada aşağıda sanki bir şart var orada. Ben sana şunu şunu verirsem senin işte şu işte birlikteliğine zarar vermem, evliliğine göz yumarım, ne bileyim evin senin olur. Bir şart var, bir koşul var. Tepside bir şey sunuyorsunuz siz. Karşı taraftaki beklenilen gerçekleşirse sana dokunmam duruşu söz konusu. Bir mücadele edilmiş olmuş. Yani bir mücadelenizi geride bırakmışsınız. Sonrası bir boşluk olarak görünüyor. Bu boşluk şöyle bir şey. Bir kere bir para, bir balık var. Balığın kuyruğunun biri yok. Dolayısıyla almanız gereken bir kısmı alabilmiş, bir kısmını bırakabilmiş gibisiniz. Daha almaya devam edeceksiniz gibi düşünün bunu. Yani bir kısmı verilmiş. Şimdi burada bir tiyatronun hani bir gülen yüzü, bir ağlayan yüzü var ya, iki yüzlü burada bir insan var. Konuşuyorsunuz ama korkun ondan ibaresi var burada. Yani şu an için aslında birisini istiyorsunuz, birisinden vazgeçemediğiniz için var olan imkanlara göz yummak zorunda kalmışsınız. Karşı tarafta da uyanıklık yapmakta hakkınız olanı sizden çıkarı doğrultusunda alıyor. Sizin de eliniz mahkummuş gibi dursa da aslında değil de gönüllü esarette gibisiniz. Yani Diğer tarafı kaybetmemek adına birilerine göz yummak zorunda kalmışsınız gibi bir mücadeleniz olmuş. Ara ara böyle esleriniz var. Yani bazen çok düşünüp kafaya taktığınızı, bazen de her şeyi oluruna bıraktığınız anlamına geliyor bu. Şimdi bir paranın üzerine çıkmışsınız. Karşınız bakın arkadaşlar, gün doğmadan neler doğar ya da gün doğar, hani gün döner devran döner diye bir laf vardır. Şimdi gün dönmüş, devran dönmüş, sizi nasıl gördüm biliyor musunuz? Hali hazırda size şart koşan insan, siz güçlenmişsiniz. Bakın bu insan birisiyle beraber sizden özür diliyor gibi. Pırasanın P'si diyeyim, Paris'in P'si, Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si şeklinde duran böyle harfler iç içe geçmişler. Üçü de olabilir dedim o yüzden. Samsun'un S'si de hemen ortalarında duruyor zaten. Bir kişi size böyle muhtaç kalmış, mecbur kalmış. Yine yakın geçmişte oluyor bu. Gün dönmüş, devran dönmüş, bu şekilde gördüğüm bir enerji var. Yani siz sabretmişsiniz, dinlenmişsiniz. Belki üzüldünüz ama güç sizdeymiş, yılanı deliğinden yumuşak başlığınıza çıkartmışsınız arkadaşlar. Yani şimdi şöyle görmekteyim çünkü yakın geçmiş olarak vermiş. Zaten hali hazırda bir resmiyeti de başlatmış olduğunuzu görmekteyim. Karşınızda küçücük kalmış bir insan, yönünüz gelecek, geçmişe takılı kalmamışsınız. Azimli olduğunuzu görüyorum. Karşınızdaki insanın arkasında duran biri var. Size karşınızdaki kişi diyor ki ya ben sana özür dilerim diyor. Ben işte arkamdakini dinledim de yaptım bunu. Böyle bir suç ortaklığı mı desem, yandaş mı bulmuş desem, gerçekten akıllı ondan alıp da mı bu hatayı işlemiş bilmiyorum. Birisini size gambazlıyor gibi, tek değildim ikinci kişi de vardı der gibi çıkmış. Dengeyi kurmaya çalıştığınızı görüyorum ama artık ok yaydan çıktı diyorsunuz. Bir resmiyet başlatılmış. Şimdi geçmişteki bir aylık süreçte bu resmiyetle ilgili gelişmeler bekleniyor. Ama şöyle söyleyeyim, Temmuz'un ortasında, şurada Haziran'ın artık sonlarına geldik. 5-6 günümüz var dediğimiz süreçlerdeyiz. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim size. Yani haberleriniz var da onu çözmeye çalıştım. Neyle alakalı olabilir diye. Köprü kuran bir insan size haber getiriyor. Belki de orta yolu bulalım, hadi geri çek der gibi ama sizin istikrarınızı bozmadığınızı, Temmuz'un sonunda bu davanın sonuçlandığını söyleyebilirim size. Resmen bir 3 ve 5 rakamı çıkmış gibi böyle arda arda. Şimdi bir 35 gün sonra demek olabilir. Yani bugününüzden 35 gün sonranızda zaten hali hazırda tam 35 gün oluyor bu arada. Temmuz ayı kaç çekiyordu bilmiyorum ama neyse şimdi. Temmuz, Ağustos'un başı diyelim biz ona, yuvarlayalım. Ağustos'un başında sizin artık sonuçlanmış olan bir resmi sürecinizden sonra ayakları, yani resmen gelenler falan var sonrasında size. Bir parayı hak ettiğinizi alıyorsunuz. Bir haber geliyor, sevinç gözyaşı döküyorsunuz demiştim, açar açmaz tam olarak Temmuz ayını gösteriyordu. Temmuz'un sonundaki gelişmeler sizin adınıza sevindirici olacak demektir bu. Ağustos ayında bir bilinmezlik gibi görünse de aslında bilinmezlik değil. Bakın Telloğulları, Seferoğulları, bu örneği verince de çok gülüyorsunuz bana ama gerçekten böyle bir taraf var, iki kutup var, artı eksi kutubu gibi. Bir insan da ortada kalmış, kollarını açmış, birine bu tarafı tutuyor, birine bu tarafı tutuyor. Böyle ortada kalmış, bir dakika durun yapmayın gibi. Şimdi sağ taraftaki taraf da kalabalık, sol taraftaki taraf da kalabalık. Dolayısıyla arada siz mi kalacaksınız yoksa siz mi orta yolu bulacaksınız da sizin bulunduğunuz tarafla karşı taraf gibi bir durum mu var? Bunu ayırt edemem çünkü kolektife bakıyorum. O sebeple ben olması gerekeni anlatayım. Siz de herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Ya siz amcanızla babanızın ortasında kalırsınız ya da hali hazırda zaten babanızla beraber amcanızın ailesiyle tartışmaya açarken de halanızın oğlu ortada durur gibi bir şey. Yani hani ortadaki kişi iki tarafla da bağlantılı çıkmış çünkü. İki türlü anlatmaya çalıştım. Yani bir taraf mevzunuz olacak Ağustos ayında. Yani bir hak ettiğinizi alacaksınız ya. Anladığım kadarıyla karşı taraf bu bir mahkeme diyelim ki. Boşanma davası bile olsa taraflar tartışacaklar yani. <coughs> Geçiyor demiştim ki öksürdüm. Kusura bakmayın. Rahatsızlığım hafiflese de devam ediyor. Şöyle söyleyeceğim size. Şimdi belki de bu miras davasıydı. İşte siz giller, karşı taraf giller şeklinde bir taraf var arkadaşlar. Çok üzülerek söylüyorum. İki tarafta arasında kalan kişi siz de olabilirsiniz tabii ki de. Ağustos ayında da mücadeleniz böyle devam edecekmiş gibi. Şimdi Ağustos'un sonunda bir mantar yine belirmiş ki evinizle alakalı evi kurtarma derdindeyim ben der gibisiniz. Bu arada Ağustos'un son haftasında alıp eşyalarımı taşınasım geliyor gibi gördüğüm bir kamyondasınız. Hali hazırda iş değişikliği olur, ev değişikliği olur, şehir değişikliği olur. Yani bir değişim, taşınma, ev değişimi de olabilir tabii ki de. Ama <coughs> bir yenilik var orada yani gördüğüm bir değişim sizi bekliyor. Şimdi bu değişimin tam karşısında mantar çıkmış. Mantarı görünce ben tabii ki de ayrıca da ev alırsınız diyorum. Yani taşınacağınız varsa da kendi eviniz olur. Yoksa da ev alırsınız, başka bir yere taşınırsınız, bilemedim ama hem ev mevzunuzu hem taşıma mevzunuzu, bir yenilik mevzunuzu Ağustos'un son haftası çözüme kavuşulacak enerjisi almaktayım. Hali hazırda denge kuran taraf sizsiniz. Dolayısıyla ortada kalan kişi de olabilirsiniz ya. Yani bakıyorum birçok yerde böyle aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı kaçmasın edasıyla böyle bir şey hali var. Toparlanalım aman işte hani sıkıntı olmasın hali, bir dengeyi kurma, karakteriniz denge kurmaya çok müsait çıkmış. Ev mevzunuzun üstüne de çok güzel sevinç gözyaşınızı görünce ev isteyen arkadaşlarım Ağustos'un sonunda o ev sizinle inşallah diyorum. Gerçekten söylediğim bu güzellikler de tabii ki de sizlerin olsun isterim. Şimdi bakalım tabak bize neler söyleyecek. Ağustos'un son haftasını bize fincan vermişti. Dedikodularınız artıyor maalesef. Bu da güzel geliyor. Ben var ya artık dedikodu ile ilgili gördüğüm fallarda herhalde diyorum dedikodu yapsınlar, ne yapalım ya. Yani demek ki yoluna giriyor bir şeyler ki insanların gözü kalabiliyor.
<clears throat> Ne yapayım, onların gözü kalıyorsa ben başaracaksam başarayım diyorum. Kendi hayatımda da böyle derim. Son zamanlardaki fallardan aldığım enerji de bu. <coughs> Çok pardon. Öyle böyle değil yani şu anki durumlar. Yapıyorum arkadaşlar tavsiyelerinizi. Verdiğiniz tarifteki karışımları denedim. <coughs> Birazını. Ay kusura bakmayın. Şimdi nazarınızı gördünüz mü konuşulma ve dedikodu halinize? Bırakın konuşsunlar ya. Ben artık hiç başa alamıyorum yani bu insanlarla. Benim kendi hayatımda da konuşuluyor. Yani herkes konuşulacak anlaşılan o ki. Konuşan konuşsun demek en doğrusu. Şimdi artı ve eksisi olan bir şey var burada. Net, yalnız bu arada az önce artı ve eksi kutup demiştim ya, bununla alakası yok. Bildiğiniz pozitif ve negatif kutuplar var burada. Anot, katot falan tarzında. Yani bir matematiksel işlemler mi var? Bir sınav mı verilecek burada acaba? İki kişi etrafta duruyor. Sınav sonucu bekleyen bir kuzen yiyen çocuk mu var acaba dedim. Bariz matematik işlemleri gibi çıkmış burada. Bazı çok minikler, çok detay olduğu için de dile getirdim. Gördüm, dikkatimi çekti. <clears throat> Yani çocuğunuzun başarılı oluşu, bir üniversiteye gidecek oluşu da olabilir. Sizin hali hazırda konuşulmanıza sebebiyet verebilecek. Çocuk başarılı ve doğru bir güzel bir yere de gittiyse maşallah demeyi unutarak ah bak onun oğlu onun yavrusu gitmiş deyip de çekemeyebilirler de tabii ki de. İşle ilgili lafınız çok fazla. Laf vermeyin pek etrafınızda. İki kişi böyle dizilmiş gidiyor gibisiniz. Önünüzde bir bilinmezlik var gibi gördüğünüz küçük çaplı bir problem. Üstünde bir anahtar görünüyor. Dükkanınız, iş yerinizin simgesi bu. Yenilik var. İki kişi doğru yoldasınız enerjisi var. Hatta konuşulacaksınız. Şimdi yoğunluk bu arada, evet aşkta da dedikodunuz yapılıyor ama en yoğunu iş yeriyle hane çıkmış. Haneye geniş aile olarak, anne babanızın bulunduğu aile olarak değerlendiriyorum. Muhtemelen az önce gördüğüm ailesel durumlar sonlandığı için de <clears throat> konuşulmaya devam edeceksinizdir. Çok net bir şekilde kafa kafaya vermiş bir konuşma hali var. Ya karşı tarafa bakın, bak makasla çıkmış bir bağı kesiyorsun. Ben burada anlaşmadan ziyade görüşmemeyi tercih edeceksiniz gibi değerlendiriyorum. Bitiyor evet ama bağı kopartıyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Kangren bağı kesiliyor ifadesi var burada, öyle söyleyeyim size. Baktınız fayda göremiyorsunuz. O zaman hiç görüşmem daha iyi dediğiniz bir şey. 39 rakamı görüyorum yan yana. Trakya. Şimdi plakayla ne alakası var? <laughs> Şöyle söyleyeyim size. 39 ibaresini çok net görmekteyim. Etrafı kalabalık iki insan böyle masada sanki nikahlanıyor gibi çıkmış ama ortada duran bir 39 var. Bunun bir mesajı kolektif olduğu için herkes kendine göre değerlendirsin. 39 senelik evlisinizdir. 39 yaşındasınızdır. Kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınız 39 yaşındadır. Belki de 9. ayın 3'ü demektir bu Eylül sonrasında gördüğüm için çünkü.
Eylül ayından sonra ben sizi böyle bir masada nikahlanırken görüyorum. Etrafı kalabalık insanlar çok mutlular, çok da temiz, güzel bir ilişki ciddiyetle sonuçlanıyor. Yani ama etrafınızdaki konuşmalar çok ciddi anlamda nazar eşliğinde olacak. O yüzden ben şöyle söyleyeyim size. Yolunuz açık. Davanız her neyse sonuçlanacak. İş tarafınızda, aile tarafında çok dedikodunuz var. İşte başarılı olursunuz, çekilemez. Hane zaten hali hazırda şurada fincanda da gördüğüm olayla alakalı anladığım kadarıyla bir süre daha konuşulur. Şurada güzel bir kalabalık var. 39 rakamı da herkes kendi hayatına göre mesajını alsın. Her türlü yorumlanabilecek. Çünkü Eylül sonrasında görüyorum ben bunu. Belki de Eylül'ün 3'ünde artık netleşecek bir şey var demektir diyebiliyorum. 9. ay diyebiliriz dedim. Şunu söylemek istiyorum <clears throat> arkadaşlar. Bu nazar ağırlıklı olduğunu gördüğüm fallarda özellikle Felak, Nas ve İnşirah suresini çok ben şifacı buluyorum. İnşirah da bu içimize böyle oturdu deriz ya, yüreğimize oturdu çıkmıyor. İşte o gibi hissiyatı ortadan kaldırmaya vesile oluyor. Ben açıkçası kendi tecrübemce sizlere tabii ki de tavsiye ediyorum. Ben şifa görüyorum. Sizlere de şifa olsun inşallah. İsteyen arkadaşlar dediğim gibi nazar etkisini azaltan 3 tane sure dua vardır. Bunlar da bunlar diye belirtmek istedim. Şifalansın herkes. Şimdi videomun sonuna, daha doğrusu falımı bitirdikten sonra videoma devam ediyorum genelde. Buraları da dinlediğinizi biliyorum. Zaten ben burada sohbet haline giriyorum direkt. Çünkü sanki karşılıklı sohbet ediyormuşuz. Falınıza bakmışım, devam ediyoruz sohbetimize gibi bir enerji oluyor bende bu fala her oturduğumda. Dolayısıyla buraları dinlediğinizde yazıyorsunuz ya, çok teşekkür ederim. Herkesin gönlüne sağlık arkadaşlar. Güzel temenniler, güzel bir enerji, olumlu bir enerji olsun istiyorum burada. Dolayısıyla aslında bütün enerjilerimi sizlere olumlu anlamda gönderiyorum. Fakat iyi ki varsınız Buket Hanım diyorsunuz. Ben sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam ediyorum. Aramızdaki döngü böyle. O yüzden çok şükür iyi ki varsınız diyorum arkadaşlar sizlere de. Herkes selam bekliyor benden. Bir de mesaj olarak yazıyorsunuz. Yetişmem mümkün değil. Herkese tek tek selam vermem mümkün değil. İzleyen herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler arkadaşlar. Şimdi şunu da belirtmek istiyorum. Buket Hanım, biz size nasıl ulaşım sağlayacağız diye soruyorsunuz arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım bir telefon linki var. Oradan da bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden yazarak WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Her videomun sonunda mutlaka devam ediyorum bu şekilde yorumlarıma. Güzel enerjileriniz için teşekkür ederim. Haziran ayı bizim için çok güzel ilerliyor. Dilerim bu sağlık problemleriyle sağlığımızla sınandığımız bu durumu kökünü kazıyacaklar. İnancım tam. Bugünler geride kalacak. Sağlığın yerindeyse su yolunu buluru öğrendik diye düşünüyorum hepimiz için. Bunun dışında şunu söylemek isterim sizlere. Bunlar da sınavda aslında.
Hali hazırda daha nicelerini yaşadık, atlattık. Yarın da ne yaşayacağız bilmiyoruz. Bizlere düşen yarınlardan umudumuzu yitirmemek. İnsanoğlunun sınavı devam edecek. Dün başka şeylerle sınanıyorduk, atlattık. Bugün bunlarla sınanıyoruz, atlatacağız. Yarın da başka şeylerle sınansak bile atlatacağız arkadaşlar. İnancınız tam olsun, umudunuz tam olsun diyorum. Bugün kötü şeyler yaşamamıza sebebiyet veren insanların gönüllerindeki gönülsüzlük olduğundan kaynaklandığını düşünüyorum. Ya insan gönlünün ektikleri kadardır. Haset, fesat, kin vesaire, bu da bir tercih. İyilik, güzellik, hoşluk, anlayış, bu da bir tercih. Size verilen zararlar öyle bir gönülden gelen zararlardır. Siz siz olun. Bedduadan ziyade ilahi adaleti teslim edin ve gönlünüze güzellikler ekin ki her biri sizin olsun. Ben 3 buket kuralı gibi oldu. Her falımda yapıyorum artık bunu. Kendim de katıyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu asla yitirmeyin. Bunlar geçecek. Ve son olarak da herkes gönlünün ekmeğini yesin. Gönlünüze güzellikler ekin. Her biri de sizlerin olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.